21. yüzyılın petrolü nadir elementler. Genellikle nadir elementler devletin işlediği bir konu olduğu için insanlar hemen devlet niye bu alanda çalışmıyor diye tepki gösteriyor. Benim anlattığım kısım şahıslarla alakalı, bu işten getirinin nasıl iyi bir şekilde sağlandığı, nasıl yüksek kazanç elde edebileceği üzerine. Bu nadir elementler bakır, lityum, manganez, lityum ve grafit gibi normal şahısların çok bilmediği metaller. Bunların işlenmesi gerçekten zor olan metaller. Artık dikkat edilirse iklimlerin bozulmasıyla birlikte petrolün daha az kullanılması ve yenilenebilir enerjiye geçilmekle birlikte artık bu nadir elementler en kıymetli bir ülkenin kaynağına dönüşmüş durumda. Dolayısıyla bunun için dünyada büyük devletlerin ciddi çatışmaları var. Hem karasal anlamda hem de büyük şirketler bazında. Şimdi bu çok nadir elementlerin kullanım alanı şurada geçiyor. Cep telefonlarındaki birçok parçada, elektrikli arabalarda, savunma sanayinde, uçakta, aklınıza gelebilecek günlük elektronik eşyalarda dahi birçok sektörde çok ciddi derecede bu nadir elementler kullanılıyor. Önümüzdeki yüzyılda artık teknoloji daha ileriye gidecek ve bu elementlere daha fazla ihtiyaç duyacaksak bunların da otomatik olarak fiyatının artmasını bekleriz. Benim üzerine düştüğüm konu getir elde edeceğimiz nokta bu kısımda başlıyor. Tabi bu nadir elementler normal alüminyum işlemek gibi basit bir prosesten geçmiyor. Alüminyum işleyebilmek için bir fabrika kurup biraz da finans para çözdüğünüz anda işleyip çıkartabiliyorsunuz. Ama bu söylemiş olduğum kobalt, nikel, manganez, lityum ve grafit gibi işlenmesi zor olan bu nadir elementlerin işlenip çıkarabilmesi ortalama 15 sene sürüyor. Ve bunun için yapılması gereken yatırım da yaklaşık olarak 1 milyar dolar civarında. Dolayısıyla Türkiye'deki bütün üreticilerin bir araya dahi gelse toplayabileceği bir para değil bu değerli madenlerin çıkartılıp işlenmesi için gereken finansal kaynak. Şimdi bu çok değerli madenlerin, nadir elementlerin Türkiye'de çok fazla ilgilenilmemesinin sebebi aslında Türkiye dünyada nadir elementlerde Çin'den sonra gelen en büyük ikinci kaynağa sahip ülkelerden bir tanesi. Sadece Eskişehir Beylikova'da 700 milyon tonluk bir nadir element sahası keşfedildi. Ama bunu çıkartıp işleyemiyoruz. Daha basit bir şey söylemek gerekirse bakın bizim bakırı işleyip çıkarabileceğimiz tek bir tesis var. O da Samsun'da Eti Bakır maden işletmesinde. Türkiye'de dolayısıyla normal şahısların ve şirketlerin birleşerek çıkartabileceği bir ürün olmadığını söylemiştim.
Dolayısıyla bir devlet desteğinin, bir devlet zorunluluğunun ortaya çıkması gerekiyor. Tabii ki 1 milyar dolarlık bir yatırımdan ve ortalama 15 senelik gereken bir yatırım süreci gerekiyor. Çünkü ilk 200 sene arama keşif, bir sene fabrikanın kurulması, 3-4 sene gerekli projenin çıkartılması, 7-8 senede ilk aşamanın geçilmesinden oluşuyor. Daha sonra iyi derecede para kazanabilecek bir sürece geliniyor. Devlet müdahalesi şu an Türkiye'de çok fazla görülen bir davranış biçimi değil. Çünkü artık özel sektörün rahat bir şekilde çalıştığı liberal ekonomik sistemde Türkiye daha çok hareket ediyor. Bu devlet müdahalesi Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra Türkiye'nin 1923'ten 1980'e kadar kullanmış olduğu bir metottu. Birinci Dünya Savaşı'ndan çıktıktan sonra Türkiye cebinde 5 kuruş para dahi olmadığı için yapılacak bütün yatırımların devlet eliyle yapılması gerekiyordu. Ve Atatürk de devletin planlamasını bu şekilde yapmıştı. Hatta Cumhuriyet ilan edilmeden önce İzmir İktisat Kongresi toplanmıştı. İzmir İktisat Kongresi 1923 Şubat-Mart ayında yapılmasına karşın Cumhuriyet bundan tam 8 ay sonra Ekim'de, 29 Ekim'de ilan edilmişti. Dolayısıyla vatanın bağımsızlığı ilan edildikten sonra girişilen ilk iş paranın nasıl kazanılacağı ve ülkenin nasıl bir üst sınıfa atlatılacağıydı. Dolayısıyla İzmir İktisat Kongresi'nde de Osmanlı'dan kalan bakiye çok büyük kapitülasyonlar bertaraf edilmek istenmiş ve birçok yatırım da devlet eliyle milli ve yerli olarak yapılmak istenmişti. İşte uçak fabrikasının, diğer şeker fabrikalarının, metal fabrikalarının kurulmasının, birçok fabrikanın aynı anda devlet eliyle kurulmasının sebebi şirketlerin ve şahısların cebinde tam anlamıyla para olmaması ve kapitülasyonlardan Türkiye'nin kurtulmak istemesiydi. Tabii o zamandan bu zamana Türkiye dışa kapanık bir ekonomik modeliyle 1980'e kadar geldi. 1980'de de Turgut Özal'ın 1980 kararlarıyla Türkiye yurt dışına açıldı. Döviz alımı satımı dahi yasaktı. Döviz ithalat ihracatına serbestlik getirerek Türkiye'nin yurt dışı ile olan bağlantısı kuruldu. Bu konjektürel dünyadaki sistemden dolayı devlet zaman zaman dışa kapanık, zaman zaman da liberal bir ekonomiyi tercih edebiliyor. 1980'den 2025'e kadar bir liberal ekonomiyle dışa açık, dış dünya ile ticaretin yoğun olduğu bir döneme kadar geldik. Tabii her zaman dışa kapanık olmak ya da tam liberal çalışmak fayda sağlamıyor. Şimdi bu nadir elementlerin çıkartılıp işlenmesinin çok önemli olduğunu söylemiştim. Bu neden çok önemli? Grafitten örnek vereyim. Grafiti çıkarıp ham madde olarak biz dışarıya 125 milyon dolara satabiliyoruz. Bu grafiti saflaştırıp saflığı yoğun bir toz haline getirdiğimiz zaman 700 milyon dolara, daha ileri bir noktaya taşıyıp lityum pillerde kullanılan anot grafite dönüştürdüğümüz zaman da 1 milyar dolara satabiliyoruz. Grafitin ham maddesinden lityum pillerde kullanılan sürecinde 100 milyondan 1 milyar dolara çıkan bir süreç var. Tabii bunun için çok büyük bir yatırım ve 15 senelik Bir zamana ihtiyacımız olduğunu söylemiştim. Kişilerin ve şahısların tek başına yeterli olmadığı bu durumda tıpkı 1923 İzmir İktisat Kongresi'ndeki alınan kararlar gibi devletin bu konuda yatırım yapması ve sorumluluğu üstüne alması gerekir. Tabii bu nasıl sağlanacak? Ancak devletin parayı nereye harcadığıyla alakalı bir durum. Türkiye son 3 senedir çok yüksek düzeyde bir faiz ödemesi yapıyor. Yanlış hatırlamıyorsam bu faiz ödemelerine sadece 500 milyar dolar arasında bir rakam ödedik. Yanlış ekonomik politikalardan ve popülizmden dolayı. Eğer Türkiye iki avucunun arasına aklını alıp düşünmeye başlarsa bu alana yatırım yapıp iyi getiri elde edebilecek bir sektöre kayabilir. Onun için devlet her zaman bir Avrupa'daki ülkeler gibi, yani gelişmiş ekonomilerde olduğu gibi her şeyi ilme, bilme ve hukuka dayandırarak yapamadığı için burada şahısların üzerine büyük bir sorumluluk düşüyor. Yani bizlerin üzerine. Ben burada sadece bir sorumluluk olarak söylemiyorum. Nadir toprak elementlerine yatırım yapanlar Amerika'da son 200 senede şirketleri iyi derecede gelir elde etti. Ben bütün sorumluluğu devlete atmaktansa kişilerin de bu alana yatırım yaparak hem ülkesini daha iyi bir noktaya getirebileceğini hem de iyi gelir elde edebileceğini düşünüyorum. Dolayısıyla devletin şu an politikası liberal bir ekonomide şirketlere çok fazla müdahale etmeden ithalat ve ihracatın serbest piyasada gezdiğini isteyebilir. Ama bu sektörde devletin müdahalesi zorunlu olması gerektiğinden şahısların da bir kenara çekilip ancak devlete bu konuda istekte bulunabilir. Ama 21. yüzyılda ben bunun bir adım ötesine gidebileceğimizi düşünüyorum. Çünkü cep telefonundan artık nadir toprak elementlerini işleyen ve katma değerle çok yüksek fiyata satabilen firmalara yatırım yapabileceğimiz bir imkan var. Cep telefonundan yapılan bu 5-10 saniyelik bir yatırımla hem nadir toprak elementlerinden iyi gelir elde edilebilir hem de kişi kendi ülkesini daha üst bir refah noktaya taşıyabilir. Onun için önümüzdeki yıllarda cep telefonu, bilgisayarı, uçaklar, savunma sanayi ve günlük elektronik eşyaların %70'inde %80'inde kullanılan bu metallerin önümüzdeki yıllarda da ben iyi gelir elde edeceğini ve bu alana yatırım yapanların da iyi kazanç elde edeceğini düşünüyorum. Onun için bütün sorumluluğu devlete bırakıp şikayet etmektense sadece bunların fonuna, hissesine ya da emtia şeklinde yatırım yapılarak ya da bu emtiayı işleyip katma değeri yüksek firmalara satan şirketlere de yatırım yapmayı oldukça mantıklı buluyorum. Türkiye nadir toprak elementleri bakımından çok değerli bir coğrafya ama işleyip katma değerli yüksek bir mal satabilecek şu an yüksek derecede bir kalibre ülke değil. Onun için de bizim de bu konuda gelir getirecek fırsatımız var. Değerlendirmenin mantıklı olduğunu düşünüyorum.